Merhabalar, hoş geldiniz. Yine alternatif bir hikayeden devam ediyoruz. Çok da uzatmadan başlayalım. Pelerinli Süvariye ne oldu? İki sayıdan oluşan bir hikaye. Hikayenin diğer serilerle herhangi bir bağlantısı yok. Kendi içerisinde bir olay örgüsünden bahsediliyor. Şimdi hikayemize geçebiliriz. Batman ölmüştür. Gotham'ın ara sokaklarında bir barda iyi veya kötü tüm tanıdıkları toplanırlar. Batman'in tabutu önünde onunla ilgili anılarını anlatmaya başlarlar. Bu kişilerin arasında Joker, Catwoman, Two-Face, Penguin, Alfred, Robin ve diğer birçok Gotham yerlisi bulunmaktadır. İlk olarak Catwoman çıkar ve Batman'in ölümüne nasıl sebep olduğunu anlatır. Ardından Alfred çıkar ve videomuzun konusu olan hikayeyi anlatmaya başlar. Alfred gençliğinde bir tiyatrocu olduğundan ve babasının isteğiyle Wayne ailesinin yardımcısı olarak görev aldığından bahseder. Bruce'u yetiştirmek görevinin kendisine kaldığını anlatır. Bruce'un kendini eğitip bir yarasa kostümüyle şehirde suçlulara karşı savaştığı ilk günleri konu alır. İşte buradan sonrası bizim bildiğimiz hikayeden farklıdır. Batman'in suçla savaşırken çoğu zaman başarısız olması ve geri kalan zamanlarda gereksiz mücadele etmesi sonucunda suçsuz insanlara zarar vermesi zamanla Bruce Wayne'i delirtmeye doğru itmektedir. Alfred buna bir çözüm bulmak ister. Tiyatroculuk yıllarından tanıdığı birkaç arkadaşını çağırır. Onlarla tüm şehrin bir sahne olacağı bir tiyatro oyunu kurgulayacağını söyler. Bilmeceleri seven bir arkadaşına yeşil bir kostüm giydirir. Ona Riddler adını verir. Başka bir arkadaşına vücut şeklinden ötürü Penguin, diğer bir arkadaşına ise Catwoman der. Yani kısaca bildiğimiz Batman'in kötüler kadrosunu oluşturur. Alfred en büyük rolü kendisine verir. Beyaz bir yüz boyası, kırmızı bir ruj, yeşil bir peruk ve içten bir gülümseme. Yani namı değer Joker. Tüm bunların amacı kahraman olmak isteyen Bruce'u oyalamak ve onun gerçekten kahraman gibi hissetmesini sağlamaktır. Bruce bir gün Alfred'in makyaj malzemelerini bulur. Olayın üzerine Alfred ona her şeyi anlatır. Batman tamamen bir yalandır. Her şeyi öğrenmesine rağmen Bruce bulutlardaki yarasa sinyalini görünce kostümünü giyer ve olay yerine gider. Riddler rolündeki tiyatrocu rolünü fazla ciddiye almıştır. Bunun sonucu olarak birkaç çocuğu bir hayvanat bahçesinde rehin tutmaktadır. Batman olay yerine varır. Riddler ile karşılaşır. Onun silahından çıkan bir kurşun ile vurularak ölür. Alfred Batman'in cesedini alıp şu anda bulundukları bara getirdiğini söyleyerek anlatımını sonlandırır. İşin garibi, Alfred bu hikayeyi anlatırken gerçek Joker tam olarak karşısında oturmaktadır. Burada hikayenin mantık noktasını açıklamam gerek sanırım. Batman ölü değildir fakat bir koma halindedir. O yüzden böyle ilginç rüyalar görmektedir. Rüya da olsa Alfred'in anlattığı bu hikaye, özellikle kendisinin Joker olduğu kare epey bir meşhur olmuştur. Olay örgüsünü bilmeyen insanların kafasını karıştırır ama sizler artık olayı biliyorsunuz. Ve bir anlatımın daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz ve bana destek olmak isterseniz kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.